Şey.
Canlı doğum anı. Ha gayret kızım. Ha gayret kızım. Kızım hadi kızım hadi kızım. Çok güzel gidiyorsun kızım. Hadi kızım. Kimseye ihtiyacın yok kızım. Çok güzel gidiyorsun kızım. Çok yaklaşamıyorum da. Rahatsız olacak diye. Ama bayağı kolayladı. Hadi kızım. Hadi kızım.
Oğlum bu kapıyı niye bağlamıyorsun? Arkasına bir palet koysana ya. Bir palet koysana.
Dursun abi.
Çabuk gel.
Dursun abi. Siz ses yapmayın. Geçin şöyle kenarda bekleyin.
Tamam bekle ipi.
Ya bak ürkütüyorsunuz hayvanı. Susun. Çok gerginim şu an. Evet. Doğuruyor doğuruyor. Siz şey yapmayın. Çok güzel. Hadi kızım. Hadi bir daha. Hadi bir daha güzel kızım. Hadi bir daha güzel kızım. Çok güzel güzel kızım. Çok güzel. Hadi güzel kızım benim. Oh. Şimdi doğum var. Gelmiyorsun ya. Aferin sana. Yardım ister misin? Hadi bakalım. Bu da ameliyat olan buzağımız gayet keyfi yerinde, kulaklarının da yerinde. Ah kızım benim, hadi kızım. Hadi kızım, hadi kızım. Hadi inşallah. Oldu oldu bu iş. Oldu oldu bu iş. Oldu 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 bu iş. Oldu. Hadi bir daha kızım. Hadi bir daha. Çekebileceğim mi Dursun abi sen? Hadi çek.
Hadi lan.
Hadi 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 kızım. Hadi güzel kızım.
İp yok mu ip?
Hadi gel.
Buzağının da maşallahı var. Benim odada ip vardı.
Var mıydı?
Vardı.
Burada da vardı ama nereye koydum ben bilmiyorum.
Benim şu an müdahale etmem gerekiyor artık, o yüzden ara veriyorum. Evet. Ellerini yıka sen de, sen al kamerayı bakalım şimdi. <laughs> Zor oldu be Dursun abi.
Ya.
Zor oldu ama becerdik.
Ben getirdim bunu. Uzunu böyle, uzun var ya. Uzunu geri çekeceğim, böyle açacaksın. Bir de çekecek.
He.
Anladın mı?
Biz
Anladın mı?
<laughs>
Elinden böyle parmağını sokacaksın, açacaksın böyle uzunu böyle.
Oy kurban oldum sana. Yalnız arkadaşlar ben olmasam burada kimse bunu görmeyecek.
Ya ben geldim. Bak. Ben geldim.
Heh.
Bir saat önce bir şey yoktu.
Bir şey yok muydu?
Yoktu.
Hani az önce dolaştım açtım ışığını dedin.
İşte ben
Tam da bana denk geldi. Acaba dişi mi erkek mi? Ne bu ya?
ışığı kapattım. Bir dedim şeye gidelim. Peynire bakayım.
Şimdi Dursun abi sen git yemekhanenin oradan bize 2 tane 5 kiloluk temiz kova.
Hı. Hı.
Güzel getir. Bir tane de kovaya böyle sıcak su koy.
Tamam.
Bir de sıcak suyunu onu getir bize. Biz bu hayvanı güzel bir kolostrumunu sağarız şimdi, ağ sütünü.
Hı.
Hem bunu içiririz. Oradan da bir tane biberon al.
Tamam.
Güzel bir yıka biberonu. O biberonu da güzel yıkayıp getir. Sakın deterjan kullanma. Senin sağın solun belli olmaz.
Yok yok. Yok ben dededen değil.
Bak bakalım neymiş o. Hadi bir de dişi olsun inşallah. Erkek mi? <laughs> Sağlıkla gelsin. Güzel bir kurusun o. <laughs> Oğlum benim. Hoş geldin be. Hoş geldin.
Yapacak bir şey yok, tamam, bismillah tamam.
Evet, yavrumuz doğdu. Anası kurutuyor. Şimdi hemen bir biberon sağacağız. Yavru içecek. Bir biberon difrize atacağız. Bir daha sabah bir daha besleyeceğiz. Sabah da yerine alırız. Bu gece kalsın annesiyle. İyi geceler, iyi geceler.
Anasının yanında zaten o hayvan.
Günaydın.
Günaydın abi. Günaydın abi. Hayvan kanlı olsun abi.
Sağ ol abicim. Nasıl be?
İyi emmiş abi. Gene demiyor.
Emiyor mu?
Aynen abi.
Maşallah.
Ben bir şey yaptım abi dediğin gibi.
Dondurucuya koydun mu?
He?
Dondurucuya.
He.
Aferin Muhammed. İyi, ağzı köpürüyor vallahi. <laughs> Bu nasıl?
O güzel abi o. Şimdi süt bekliyor abi o.
Bunun da içini çıkardık anasını satayım, hiç bana mısın demedi ya arkadaş.
Aman olmasın abi aman ya.
Olmasın tabi. O ufak buzağı nasıl iğne yaptık ona?
Abi bunların yemesine içmesine hiçbir sıkıntı yok ya.
Ya onun ben kulaklarını düşük gördüm, benim canım sıkılır.
Evet.
Hemen bakalım. Ayakta maşallah. İğne de iyi geldi ona tabi. Ben şöyle azıcık beğenip de baktım, o nazar değiyor bu hayvanlara.
Aman abi.
Şunları da bir yolcu ettik mi rahat edeceğiz.
Demir abi o orada dursun mu abi? Getirmesin bu ineklerin yanına.
Tamam.
Pazartesi günü alırız buraya.
Pazartesi günü alırız. Ama o hayvanı da sağmanız lazım gençler.
Şey boyunduruğu sokarız da makineyi oradan sokarız abi kenardan.
Makineyle sağmanız lazım yani, bu şekilde yerinde sütü şey yapmayız. Hem bunun sütünü alıp o en ufak iki tane ikiz yok mu yavru?
Tamam abi.
Onlara pay edersiniz.
Ama hemen bugün edersek çarpmaz mı abi? Daha az sütü. Süt düzelmemiştir.
İyi, güzel. Şimdi de <coughs> içeri. Hava da bugün maşallah ne güzel ya.
Aynen abi güzel gösteriyor. Ne abi?
Kazma.
Aa bak burada kocaman.
Kazmayı ne yapacaksın Necdet abi?
Ördekler var ya karşıda.
Ne yapacağız ördekleri? Kazmayla ne işin var? Havuz mu yapacaksın onlara?
<laughs> Havuz yapayım da su arıyorlar.
He? İyi bakalım. Bir kahve içelim ya. Sabah sabah ne kadar güzel bir gün. Dünden beri aptal gibi yapmıştı hava bizi. Bugün cam gibi. Soğuk da değil. Günaydın Simge Hanım.
Günaydın.
Hani kahve var mı kahve?
Var var. Kader Hanım yapıyor.
Ha, tamam. Buzağım doğurmuş, onu çektim.
Çektiniz mi? Ben de bakayım mı nasıl?
Bu da bizim Simge Hanım gıda mühendisimiz.
Kahvemiz de geliyor. Hava da çok güzel. Das. Das'ı salmak ister misin?
Evet. Benim salayım mı?
Sal bakalım hadi. Benim oğlum. Kim geliyor? Kim geliyormuş? Ah, ah kim geliyormuş? Hop güm. Biz kahve keyfimizi yapalım arkadaşlar. Size iyi günler.
Gel gel gel.
Git hadi git Simge'ye git git. Git Das.
Gel sarıl.
Git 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 Simge'ye git git.
Gelmiyor.
Benim yanımda ya gelmez. Hadi gel ördeklere bakalım o zaman. Ördeklere bakalım hadi gel.
Ördek mi var?
Gel sen de bak istiyorsan. Babam. Babam. Ördeklere havuz yaptı galiba Necdet abi. Kuzular da var. Bu kapıyı kapatalım da Das girmesin ama. Das. <laughs> Oo, Hint horozlarımız. Siz burada çoğalırsınız gibime geliyor arkadaşlar.
Gel. Geç bu tarafa.
Necdet abi bunlar burada çoğalır ya.
Ya yerin kazanmıyor. Kuzular var. Kuzu düşer içine. Koyunlar var.
Tabii bunlara güzel bir havuz yapmak lazım. Sen emaneten bir şey yapmışsın da.
<laughs> Ya burada şurasına hemen geldiler.
Gelirler tabii canım, ördek dediğin baksana.
Evet. <laughs> Ne bayram yapıyor ha.
<laughs> Manyak şeyler.
Kuzuyu da çek bayram. İkizler var içeride.
İçeride mi? Nerede?
Buradaydı da içeri kovaladım.
Sen şuna ya, bu da kendi başına asil asil takılıyor.
<laughs>
Hintler. <clears throat> Sen izliyor musun bölümleri?
Ha?
Bölümleri izliyor musun?
Bilmiyorum ki ben nereye paylaşıyorsun sen onu?
YouTube'da. Link atarım ben sana, izlersin sen de.
Tamam. Ben görmedim yani.
Yapışıyor. Nerede ikizler?
İçeridedir. Şu bölüme bak bakalım. Önüne geçmeyeyim ben senin de. Öbür bölümü.
Merhaba. Ha, gel. Gel buraya gel. Cikcik mi bunlar?
Ha, daha dün de var.
Gel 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 gel. Annesine öncek.
Öbürkü de oradadır ama karşı da orada.
Her taraf. Ben çiftlikte zaten boyuna kuzu şey yaptığım için
Ha. Ha. <laughs>
alışkınız kuzuya. Ördekler daha çok ilgimi çekti benim. Baksana şunlara ya. Hemen.
Ya suyu hemen saldım. Suyun şangırtısına geliverdiler.
Gelir tabii. <laughs>
Şimdi bunlar buraya toplanınca koyunların da dikkatini çekti. Onlar da geldi.
Ama keyfe bak şunlar. <laughs> Didikleniyorlar.
<laughs> Ya.
Yem mi arıyorlar acaba?
Yok, ilk defa suyla buluşuyor bu.
Tabii. Das nerede? Çıktı mı?
Çıkmadı galiba.
Das.
Ha?
<laughs> Das burada.
Bas.
Hadi oğlum gel.
Gel.
Koş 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 koş. Koş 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 oğlum sen gel. Sen benim bodyguardımsın oğlum ya. Düş önüme. Düş önüme, düş düş düş.
Gel.
Hadi oğlum benim. Hadi oğlum benim gel. Koş, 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 koş. Gel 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 gel.
Ha canım.
Simge Hanım bir kahve daha içelim ya. Sade.
Sade bir kahve daha.
Evet. O benim kupayı alabiliriz.
Sular var diye derin kazamıyoruz, anladın mı? Kuzu düşer.
Ayarlarız onları ya. Zaman biraz daha gitsin. Havalar da toplasın da.
Onun altına beton atacaksın. Suyu çekmeyecek toprak.
Hı hı. Hatırlar mısın? Eskiden vardı bizim bir tane havuzumuz daha arka tarafta.
Arkada gidiyor.
Babacığım. Mama peşinde mi o? Kuyruğa da bak, kopartış ama kuyruğu.
Boşuna bayram yapıyor.
Neden?
Kasap yok ya.
Ha.
Kasabı seviyordu ya.
Seni.
Sinir oluyor.
Git Simge'ye git.
Gel.
Git Simge Hanım'a git.
Gelmiyor ki bana.
Çağır bakalım bir.
Bas gel. Gel. Ay. Bebek. Bebek o. Koca kafalı. Gel. Gel sarılayım. Gel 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 gel. Mıncıklayayım her yerine.
Çok tehlikeli bir otumuz var değil mi Simge Hanım?
Bayağı çok saldırgan.
Parçalar insanı.
Oh.
İnsan düşmanı.
Ben bundan nasıl korkmuşum Demir Bey ya? Senden korktum değil mi?
Görüntüsü korkunç geliyor işte ilk başta da.
Sen ama bebek gibisin.
Aslında minnağın teki.
Evet. Sev, sev. Hep onu sev yeter, sev, sev, sev. Tamam.
Aa! Aa!
<laughs> Biraz sıktım galiba.
Aa! <laughs> Canımı yaktı, ne yaptın?